Arkadaşlar bugünkü videoda zombilerin şehrinde mahsur kaldık. Amacımız arabamızı bir an önce tamir edip köprüden geçip bu şehirden kurtulmak. Arabamızı tamir etmek için gereken parçalar şehirde bulunuyor. Bakalım ısırılmadan bu şehirden kurtulabilecek miyiz? Buradan kurtulmak için niye arabamızı tamir ediyoruz? Köprüden yürüyerek geçebiliriz. Hayır Tarık, geçemeyiz. Köprüdeki zombi sayısına bak. Biz oradan yürüyerek geçmeye çalışsak zombiler bizi paramparça eder. Oo, harbiden çok fazla zombi var. O yüzden arabamızın parçalarını şehrin içinde bulup arabamızı tamir edip geçmek zorundayız. Anladım. Olamaz zombi. Gel bakalım buraya, işini bitireceğim. Hayır hayır, saldırıyor saldırıyor. Al bakalım. Aa, şurada bir tane sandık var. Kim? Aa evet, orada bir sandık var Tarık. Dur şu zombinin işini bitireyim. Al bakalım, al bakalım, işte bu. Bana bir milyon dolar verseler ben gitmem oraya. Ne korkak adamsın Tarık. Altı üstü zombilerle savaşacaksın. Olamaz arkadaşlar. Alın bakalım, al sana. İşte bu, hadi ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Hemen arkadaşlar sandığı açmam lazım ama her tarafta zombi var. Olamaz. Alın bakalım. Hayır hayır, mermim bitmek üzere. Mermim bitmek üzere. Alın bakalım. Hayır hayır, olamaz. Hemen arkadaşlar zombileri atlatıp sandığın içindekileri alacağım. Hadi. Açtım sandığı. Aha, aha neler çıktı, neler çıktı, neler çıktı. Bir tane tekerlek bulduk. Bir tane de arkadaşlar tabanca çıktı. Alın bakalım. Al sana. Geldim Tarık, geldim. Ne buldun? Arabanın dört tekerleğinden birini buldum. Çık diyorum sana zombi. Oh çok iyi çok iyi. Kaldı üç tekerlek. Daha arabanın motorunu bulacağız. İşte bu arkadaşlar. Bakın araba ayaklandı. Şimdi daha arabanın nesi eksik arkadaşlar? Koltuğu eksik. Ya bu zombiler nereden geliyor? Al bakalım. Arabanın koltuğu ve motoru eksik. Şimdi onları bulacağız ve üç tekerleğini bulacağız. Alın bakalım. Al sana. Al sana. Hı. Gel Tarık, korkuyorsan arkamdan gel. Ben burayı temizledim. Tamam geliyorum, arkandayım. Bunu da öldürelim arkadaşlar. Tamam. Bu arada arkadaşlar cephanem tükenmek üzere. Sende cephane var mı Tarık? Var var, merak etme. Tarık şimdi bu binanın üstüne tırmanacağız. Al bakalım. Tamam bana uyar, ben arkandan geliyorum. Gel Tarık, beni takip et. Al bakalım. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, ne olmuş binaya baksanıza. Yıkılmış. Hem de öyle bir yıkılmış ki. Aa zombi. Al bakalım. Tarık buraya sakın gelme. Ne var ki? Tarık midem bulanır, sakın gelme. Geliyorum. Baksana zavallı köylüye ne yapmışlar. Iıı. Gel Tarık, hızlıca takip et beni, hızlıca takip et. Aa, ikinci kata geldik. Buradan nereye gideceğiz arkadaşlar? Şöyle bakalım. Aa bak buradan bir merdiven var. Büyük ihtimalle bu merdiveni takip edeceğiz. Aa zombi. Oo aşağı düşüyordum. Zombiler beni aşağı atıyordu. Geldim, arkandayım. Tarık niye arkama göz kulak olmuyorsun? Az kalsın zombiler beni aşağı atıp ısıracaktı. Ha ben görmedim. Tarık bir dahakine arkama göz kulak ol. Şu elindeki silahı bir kullan Allah aşkına. Niye kullanmıyorsun? Ben e, tetiğim basılı kalmış. Tarık yalan söyleme ya. Korkağın tekisin işte. Korkak tavuk Tarık. Arkadaşlar şu videoda bir kere bile Tarık'ın silah kullandığını gören var mı? Ben hiç görmedim. Şimdi arkadaşlar bu tehlikeli parkuru geçiyoruz. Tarık dikkatli ol, tamam mı? Arkandayım, dikkatli oluyorum. Buradan arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. Olamaz zombiler. Alın bakalım. Aa beni aşağı atacak, ısırıyor beni. Isırmasına izin veremem. Gel bakalım buraya. Boynumdan ısırıyor.
Tarık sen de şu elindeki silahı artık kullan. Bana doğrultacağını kullan şu silahı. Silahı sana elinde süs dursun diye mi verdim Tarık? Yo, kullan diye verdin. O zaman kullan şu silahı. Kendini savun bari. Buradan arkadaşlar şimdi üste doğru devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar daha çıkmamız gereken bir sürü kat var. Arkamda mısın Tarık? He, arkandayım. İyi tamam gel Tarık, gel gel. Çıktık oğlum, vallahi çıktık. Şöyle devam edelim Ferited ailesi. Aha burada bir yer var. Gel Tarık gel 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 gel. Arkandayım. Bakayım ne var? Aa zombi. Al bakalım, al sana al sana. Olamaz, mermim tükendi. Sen de gel, sen de gel. İşte bu. Daha başka var mı arkadaşlar? Yok. Aa, dışarıda var bir tane. Vallahi şurada arkadaşlar. O burada. Allah olamaz. Düşüyorum düşüyorum. İşini bitirdim onun. Tarık az kalsın aşağı düşüyordum, gördün mü? Evet, dikkatli ol. Hop bir tane daha geldi. Bak Tarık sandık. Sonunda bulduk. Acaba içinden ne çıkacak? Bakalım ve görelim. Oo, ne çıktı çabuk söyle. Arabanın motoru çıktı, bir tane tekerlek çıktı. Havuç, patates, çubuk, pompalı tüfek mermisi. Oh be, sonunda pompalı tüfeğime mermi çıktı. İyiymiş, süper. Tarık şimdi sarmaşıklardan aşağı ineceğiz. Düşmeyelim. Düşmeyiz merak etme. Sen düşmezsen ben de düşmem. Bakın arkadaşlar böyle yavaş yavaş aşağı salacağız kendimizi. Aa buraya bak. Ne oldu? Burada da bir tane sandık var. Vay canına, harbiden. Hadi oraya atlayalım. Ben gelmem, hayatta gelmem. Tarık yine korkaklığını konuşturdu. Ama ben korkak değilim. Atlayacağım. Alın bakalım. Al sana. Al sana. İşte bu. İşte bu. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Allah mermim bitti. Mermim bitti. Düşeceğim. Düşeceğim abi, düşeceğim. Abi vallahi düşeceğim. Oh işte bu. Aşağıdan da zombiler geliyor. Ulan her yerden zombi geliyor ya. Bir bitmediniz ya. Aşağıda zombi var mı? Bir şeyler var mı? Sandık mandık falan. Yok. Tamamdır. Bütün zombileri temizledim. Bakalım bu sandıktan ne çıkacak? Aha. Araba koltuğu çıktı. İki tane araba koltuğu çıktı Tarık. Bir tane tüfek çıktı. Bir tane de arkadaşlar mekon çıktı. Şu merdivenleri alalım. Bir de arkadaşlar şu tuğlaları, bir de okları, bir de şunu alalım. Tamam. Arabamıza koltuk bulduk arkadaşlar. Yaşasın. Dur Tarık yanına geliyorum. Allah. Tamam buradan şimdi tırmanarak yanına geleceğim. Tamamdır. Neler buldun? İki tane koltuk buldum Tarık. Ve birazcık da silah buldum. Oo çok iyi. Bakın bizim arabada aşağıda arkadaşlar. Hadi Tarık sarmacıklardan iniyoruz. Beni takip et. Tamam geliyorum. Geronimo. Allah tamam. Sonunda indik arkadaşlar. Şuna bakın, biz yokken kamp alanını basmışlar. Siz kim oluyorsunuz da bizim kamp alanımıza geliyorsunuz? Alın bakalım. Oo yeni silahlar efsane arkadaşlar. Bakın çok hızlı bir şekilde vurabiliyorsunuz. Sen de gel bakalım, işte bu. Sen de gel. Nereye kaçıyorsun? Gel bakalım buraya. Şurada da var bir tane. Şunu da temizleyelim. Tamam. Şunu da temizleyelim. Tamam. Biz yokken ahkam kesiyorlar. Evet Tarık. Şimdi bulduğumuz diğer tekerleği öne takıyorum. Tamam. Ön tekerleklerin bir tanesi tamamlandı. Arkadan da bir tane tamamlandı. Çaprazlama yaptık. Şimdi koltuğun birincisini buraya koyacağım. Tamam. İkincisini de Tarık için buraya koyacağım. Tamamdır arkadaşlar. Motoru da arkadaşlar öne koyuyorum. Tamamdır abi. on numara oldu. Bence ilk bir marşı ver bakayım. Şimdi arkadaşlar motoru çalıştıracağım. Tamamdır Tarık. Motor çalıştı ama araba gitmiyor. Tekerleği olmadığı için olabilir mi? Evet Tarık. Şimdi iki tane tekerlek bulmamız lazım. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları arkalayacaktın demek ki beni. Al bakalım. Sen de beni arkalayacaktın, al sana. Aa Tarık dikkat et arkana oğlum. Aa görmedim. Gene arkanda Tarık. Gene arkanda. Arkana bak birazcık oğlum ya. Hep arkanı ben kolluyorum. Sen de al. Sen de al. İşte bu. Aa burada bir sandık var. Hmm, sandıktan hiçbir şey çıkmadı. Bu ne ya? Bir tane zırh çıktı. Bunu giyeyim bari. Yakıştı ha. Sağ ol Tarık. Devam edelim. Ha?
Aa, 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 buraya geçmek için beni yenmeniz lazım.
Aa mutant zombi. Bunun işini bitiririz. Bitiririz zaten. Gel bakalım buraya mutant zombi.
Ha, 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 gel buraya.
Hı, al sana. Allah Tarık bu çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Al bakalım, al bakalım. Olamaz, sıkıştım. Vallahi sıkıştım arkadaşlar. Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. İşte bu. Sen de al. Hadi bakalım. Aa, mermim bitti.
Ha, mermim mi bitti? Gel bakayım.
Olamaz, çıktı. Hadi. Oo, işini bitirdim. Oğlum bu ne böyle? Mutant zombi Tarık sorma. Aa, şurada bir sandık daha var arkadaşlar. Yine şu zombileri de işini bitirelim. Ya abi bu sandıktan da bir şey çıkmadı. Ben anlamıyorum bu işi. Kamyonetin içine bakalım. Aa, kamyonetin içinde de bir şeyler vardır. Gel bakalım. Tarık sen arkamı kolla. Sonra zombiler beni basmasın kamyonetin içinde. Aa, burada iki tane sandık var. Double chest. Buna bakalım. Oo, bir tane tekerlek buldum. Bunu da alalım arkadaşlar. Bir tane bot çıktı. Bunu giyelim. Bir de şuna bakalım. Aha, bir tane daha buldum. Tamamdır Tarık. Gidiyoruz, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şey Tarık, Arjantin'e. Kaçıyor muyuz? Evet Tarık, ne anladın sen? Gidiyoruz deyince anlamadım yani. Of Tarık ya, gidiyoruz oğlum işte, iki tane tekerlek buldum. Şimdi bu iki tekerleği kamyonete takacağız ve arkadaşlar köprüden geçeceğiz. Tak şunu şuraya. Diğerini de arkadaşlar buraya tak. Tamamdır Tarık, araba hazır. Hadi bin artık, gidiyoruz. Tamam biniyorum, beni bekle. Olamaz, etrafımız sarıldı. Olamaz, etrafımız sarıldı. Çabuk Tarık, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bas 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 bas. Gidiyoruz Tarık, gidiyoruz. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. O zombiler bize saldırıyor. Tarık vur zombileri. Vur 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 vur. Vuruyor vuruyor. Alın bakalım. Alın bakalım. Çekilin önümüzden. Çekilin önümüzden. Soldan mı gidelim Tarık, sağdan mı? Soldan soldan. Tamam Tarık, soldan gidiyorum. Eyvah. Eyvah Tarık sıkıştık. Eyvah Tarık sıkıştık. Aa! Tamam kaçtık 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 kaçtık. Vallahi kaçtık arkadaşlar. Zombileri geride bıraktık. Oh bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Tarık. Şu an öyle bir rahatladım ki. Tamamdır arkadaşlar. Medeniyete geldik ve kurtulduk. Amacımız buraya gelmekti. Bunu başardık. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya lütfen tıklayın beni arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Bugün arkadaşlar zombi kıyametinden kaçtık. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yorumlarınıza kalp bırakmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.